Arkadaşlar bizim hikaye Dudu'nun dinlediğini tahmin et diyoruz.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kutunun içindekini tahmin et. Seçtiğin kutuyu kazanıyorsun.
Bir tanesi ikisinden, ikişer bir tanesinden de bir tane çıkacak.
Anasını. İyi.
Evet, çünkü Yağız Havanur'un takımından.
Evet, evet oğlum.
Hadi ben de
Havanur kazanırsa çift hediye kazanacak.
Hayır. Bir ben bunu seçiyorum.
Ay bana
Bigem kazanırsa kendini alacak. Evet, başlıyoruz.
Bir ben bunu seçiyorum. Ben bunu seçtim. Ben gizli tam bunu istiyorum.
Bana da bu da diyor, bunu da diyor.
Tamam, açın, ne var kutunuzda?
Üç, iki, bir.
Bana mavi diyor istiyor.
Aa bir şey, aa bir şey düşecek çıktı ve iki adet süt. Bir
Arkadaşlar benim
Evet.
ise bir bana.
dizimde benim
Evet.
Videodan sonra seç.
Tam kutunuzu getirin.
dizimde var. Arkadaşlar benim dizim meyveyi.
Evet, arkanız, arkanızı dönün, arkanızı dönün siz.
Ya sen aşkım biz koymayacağız anne koyacak.
Siz arkanızı dönün.
Gel gel. Bak.
Siz arkanızı dönün.
Hangisi seçeceğim Yaz? Bu sefer sen seç, tamam mı? Hadi bak. Şimdi de sütlü mü?
Anne ben bunu duydum.
Bakmak yok, bakmak yok.
Ben bunu duydum.
Tamam.
Yaz gel bizimkiler burada.
Dönün.
Ben bunu dedim.
Ya ben onu yazacaktım.
<laughs>
Bir şey de bu kaydı.
Hayır.
Tamam. Değişin kutularınızı.
Hayır benim de.
Bakın. Bir, iki, üç.
Açıyorum. Açın.
İki gobye çıktı.
Bir geme iki tane, bir geme aşağıda göster annem.
Arkadaşlar bakın.
Aşağıdan göster kamera yüksek.
Evet.
İki tane
Bir
Yes de.
bunu.
gem iki tane kazandı. Havanur bir tane ama Havanur'unki büyük bir
Biz de büyük boy kazandık ama.
Bu ya.
boy.
Bu ya.
Yes hayır.
Arkanızı dönün, arkanızı dönün.
Hayır aşkım onu öyle kayacak.
Aşağımıza dönün, aşağımıza dönün.
Arkanızı dönün.
Sen mi? Yes o ne ya?
Bakmayın, bakmayın.
Sen üç üç. İkimiz de eşitiz.
Bakmayın.
Hadi sayın.
Hmm, bundan.
Çok yaklaşık.
Evet. Tamam, dönün.
Ah!
Bana da bu da hadi.
Tamam.
Ya hayır. O, ya ikiyi ikiyi.
Kim de kazandı? <laughs> Evet, Bigem.
Bir iki ikiyi
Dedi.
İki jelibon kazandı.
ama bu da ikiyi.
Evet, Havanur da Etigop kazandı. Annem, sen ablanın takımındasın Yaz.
İyi ben bunu
Hadi Yaş gel. Hadi arkanı.
Hadi arkanızı dönün.
Ayağımı
Ya aşkım. Yaş gitti.
<laughs> Şimdi benim Yağız'a güzel bir çikolata vereceğim ama. Hadi Yağız gel.
Yaş gel. Biraz
Hadi dön. Hangisi?
Ben bu.
Bana da bu da hadi bu. Dedim mi?
Bigem çekirdek kazandı.
Ya ben bu gofreti sevmiyorum ki.
Havanur.
Ben seviyordum.
Olsun, iki tane kazandı. Yağız yer ama.
Tamam yes.
Arkadaşlar benim dondurmam
Açma tamam mı? Videodan sonra yiyeceğiz.
Evet.
güzelim var.
Tamam, arkanızı dönün.
Tabii ya tamam abartma.
Ebo, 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 ebo.
Benim arkamdan.
Ebo.
Arkanı dön.
Ay ben bunu böyle.
Bakmak yok.
Anne ya ben değil sanıyorum.
Yağız, onlar kazandı annem, oraya kurma Yağız.
Evet.
Anne ne benim gofretim ne?
Oraya kurma.
Ne bisin tut. Bu, ya sen burada dur. Çikolatayım siz kimse almasın.
Bitti mi?
Bitti mi?
Bir saniye.
Anne bitti, yukarı
Hmm, tamam.
Bitti. Ha.
Bitti mi?
Dönün.
Baba.
Ben de bu istiyorum.
Ben de bu.
Ki asıydı gördüm ki.
Bana bu da diyelim ben onu yedim.
<laughs> Tam kafanı kapatamadım döndüğünüz için. Ne var?
Ya anne ikisi de ki.
Bu sefer ik-, ikinci de şey yaptım. Sürpriz. Çünkü Yağız küstüğü için ikişer kurdu.
He?
<laughs> Yağız iki tane kazandı.
Oh! Yeah, bir tane de diğerlerim orada da ya. Bu da
Tamam dönün.
Ben bu.
Bana da bu da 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 ya.
Bakalım ne çıkıyor.
Yes, yes, yes. Ondan bir şey çıkmıştı.
Evet, tavana da çıkmış ondan. Evet Maximus. Tamam, arkanızı dönün.
Bir şey çok güzel şeyler çıktı.
Evet.
Sadece ben J-Bon istiyordum ya. J-Bon bana bir çıkmadı.
Olsun, onlar da bir geme çıktı ikisi.
Bebeğim ama ben de bana bir daha ya.
Yağız sen bakmıyorsun.
Yes, bakma.
Yağız bakmak yok.
Ay yes zaten sesmiyor.
Kutuya bakıyor ama. <laughs> Tamam, hangisi?
Bakmıyor.
Baba, baba.
Ya ben yes istiyordum. Yes, yes, as, as.
İdi.
<laughs>
<laughs> Ne çıktı annem sana?
Bu yani.
Bana da diye gidersin.
Evet, bir geminki de çok güzel.
Kesti ya.
Tam arkanızı dönün.
Aa bir şey bir şey kopya çıktı.
Dönün, arkanızı dönün, bakmayın.
Ya.
Dur ya. Aşkım. Dur yes yapma. En son bu ne göstermek istiyor.
Tamam, en sonunda göstereceğiz. Hangisi?
Bu.
Ben de bu.
Tamam.
Onu istiyordum da.
Yok. Ya! Anne, anne benim dinini
<laughs> Ya,
Tamam aşkım.
yedi bu.
ya tamam, değişin. Sütte değişin anne.
Tamam.
Tamam.
Tamam, değişiyorlar. Bir yaz gel, değiştiler.
Yes ah.
Küsme anneciğim, gel.
Yes her şey üstünden doyuyor.
Onu da bana ver.
Bana da ne çıkmıştı?
Tamam.
Go, e, kraker çıkmıştı. Ben bunu seviyorum.
Adı da ben bu dedi
Evet.
Bu da yes.
daha seviyorum.
Hayır yes sütlü de koyuyor.
Evet.
Sen yine bu yarıştıysan.
Daha bu da bu da ya da yedi.
Onu böyle tut tamam mı?
Tamam, arkanızı dönün.
Gel misin hangisi?
Bak ne? Ben yediğini diyor. Bitti mi?
Tamam, dönün. Hangi?
Baba.
Hayır ben.
Anne ben ettim.
Tamam.
Ya da benim olmaz.
Keşke öbürünü seçseydim bir. <laughs>
Ay.
Yes.
Edemedim bu da gitti.
Yarıma çıktı. Ben yarıma ağzıyım.
Evet, bu yemek bu.
Anne bu
Oh iyi oldu.
Kakaolu ve Hindistan cevizi.
bu miyim? Ben bu bu
Tamam, onu da ben yerim anneciğim. Tamam, arkanızı dönün. Sen, bir gel, ay şey, havanın ne çıktı sen göstersene.
Bana yes aydı. Ay beni ve yarıma çıktı.
Tamam, arkanızı dönün.
Anne ben ben
Bakmak yok.
bitti mi? Anne bitti mi?
Bitti. Bu kez iki tane koyacağım ikisine de.
Yes.
Ben de bu da ben de zaten bunu istiyorum.
İkisinde iki tane var bu kez. Ne çıktı göster.
Didi didi di.
Evet, iki çikolata.
Bir sebebi bir tane çikolata, bir tane daha yavi var. İki tane yavi olmuş oluyor.
Ben zaten o diyorum.
Evet.
Niye de yapıyorum?
Tamam, arkanızı dönün, bu son.
Bunu da
Bir tane mi yoksa iki mi?
Yusuf.
İkisini de bir tane kuracağım bu sefer ve bitiyor.
Yani. Anne ileride Oldu. Ee, ben.
Hangisi?
Bu.
Ben.
Tamam, ben medya seviyorum.
Tamam, herkes şeyini göstersin şimdi. Ne çıktığını.
Bir ben göstereceğim.
Tamam, ilk yemek göster.
Arkadaşlar bana üç tane bu gitti. Biri beyaz, biri
Yes, çık.
Gösterelim hepinizi kurun masaya.
pembe, biri diğer gitti. Bir tane didi de gitti böyle büyük.
Babamı. Yes, dur. Hayır, babamı.
Oo, Havanur onlar bayağı kazanmışlar.
Bir tane midi, midi, midi bahtiyar verdi.
Bütün çikolataları toplamışlar.
İki tane de verdi.
Ya masaya üstüne otur.
Biri yetti, biri de
Evet, Havanur'unkini gösteriyoruz.
Ali
budaya da yetti.
Gam çubuk kraker.
yemek ki. Çubuk kraker, ya, çukupiyer,
Arkadaşlar, anne,
Acılı.
süt.
anne.
Göster.
Arkadaşlar benim bir tane bufum var.
Sen hepsini kur anne, biz Havanur ablanınkini gösterirken hızlıca.
Gofret yiyin hepsini neredeyse ben aldım. Bu yönü.
Evet.
Hindistan Yaviva. Bu yönü yine Yaviva.
Yo, dosyasını hepsinden almadım.
Ay benim.
Evet.
Maximus ve bir tane bu sade.
Evet.
Arkadaşlar benim de yedi dört
Anne
Sen aç annem onu aç.
dosya.
Yazık videodan bir onu yiyecek.
Arkadaşlar benim de
Yaz onu bekliyor. <laughs>
benim de dört tane dosyetim var.
Hayır, bana bu
Yedi
Evet.
As as.
tane anne dosyetim var. Bir tane edindi bu.
Evet.
Ay.
Çekirdeği var, sütü var, gomp var.
Evet. Divanyayım var bir tane.
Üstüne gam yapma.
Jelibonlu, kola ve ayıcıklı jelibonu var.
Medi bahyam var.
Krakeri var. Kek sırası, keki, pufu,
Bufyayım var.
Ya her şey var.
peynirli krakeri. Kim daha çok kazanmış?
Tabii ki de ben.
Havanur'un gibi biraz fazla ama Havanur iki kişi. İki kişi de bölüşeceği için kazanan Bigem. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın.
Hayır. Ya hep senin yüzünden.
Hoşça kalın.